Köpek balıkları okyanustaki en korkunç canlılardan biri ve hiçbir şey onları yemeye cesaret edemez. Öyle değil mi? Peki köpek balıklarını yiyen yoksa neden okyanusun her tarafı onlarla kaplı değil? Bu soruyu besin zincirleriyle cevaplayabiliriz. Besin zincirinin ne olduğunu anlamak için önce besin ve enerjiden bahsetmeliyiz. Kahvaltıda, öğlen ve akşam yemeklerinde bize enerji versin diye besin tüketiriz. Peki bu enerjiyle ne yaparız? Öncelikle bu enerjiyi iş yapmak için kullanırız. Mesela koli taşımak için. İkinci olarak büyümek için enerji kullanırız. Üçüncüsü, derinize bir dokunun. Biraz sıcak değil mi? Besinleri sindirdiğimiz zaman ısı veririz. O yüzden besinlerdeki enerjinin bir kısmı ısı olarak kullanılır. Son olarak da enerjinin bir kısmı atığa dönüştürülür. Yani besinlerdeki enerjiyi büyümek, iş yapmak, ısı üretmek ve atık üretmek için kullanırız. Okyanusta yetişen bitkiler de besinlerinden enerji alırlar. Bu bitkileri besin kaynaklarına göre gruplandırabiliriz. Kendi besinlerini tıpkı birer fabrika gibi üreten canlılara üreticiler deriz. Mesela okyanusta yaşayan deniz yosunu ya da fitoplankton denilen bitkiye benzer mikroskopik canlılar besinlerini güneş enerjisini ve doğada bulunan besinleri kullanarak fotosentez adını verdiğimiz süreçle üretirler. Tüketiciler kendi besinlerini üretemeyen canlılardır. O yüzden diğer canlıları yiyerek beslenirler. İnsanlar da tüketicidir. Deniz kestaneleri, köpek balıkları, balıklar, fok balıkları ve daha niceleri de. Ayrıştırıcılar diğer canlıların atıkları veya cesetleriyle beslenir. Karides ve bakteriler ayrıştırıcılar canlılara örnektir. Bu farklı gruplar besin zincirleri sayesinde bir araya gelir. Besin zinciri bir ekosistemde kimin kimi yediğini gösterir. Kendi besinlerini kendileri ürettiği için bir besin zinciri her zaman üreticilerle başlar. Bu üretici de birinci tüketici tarafından yenir. O da ikinci tüketici tarafından yenir. O da bazen üçüncü ve dördüncü tüketici tarafından yenir. Mesela deniz yosunlarını yiyen deniz kestaneleri, onları yiyen susamurları, sonra onları yiyen köpek balıkları gibi. Ya da fitoplanktonları yiyen balıklar, onları yiyen fok balıkları, sonra yine onları da yiyen köpek balıkları. Hayvanlar her ne kadar farklı olsa da yine aynı durum söz konusudur.
Zincir her zaman üreticiyle başlayıp tüketiciyle biter. Peki neden böyle? Besin zinciri sadece kimin kimi yediğini göstermez. Enerjimizi besinlerden aldığımız için besin zinciri, zincirdeki bir canlıdan diğerine geçen enerji akışını gösterir. O zaman bir besin zincirinin güneşteki enerjiyi kullanıp besin üretebildikleri için bir üreticiyle başlaması gerekir. Bu besindeki enerji, zincire dahil olan enerjinin kaynağıdır. Fakat canlıların enerjiyi sadece büyümek için kullanmadıklarını unutmayın. Enerjiyi iş yapmak, ısı üretmek ve atık üretmek için de kullanmaktadırlar. Besin zincirinde aktarılan tek enerji, büyümek için kullanılan enerjidir. Çünkü tüketiciler bu enerjiyi tüketir. Öyleyse enerjinin sadece %10'u zincirdeki bir canlıdan diğerine aktarılır. Bu devam eden enerji kaybını göz önünde bulundurursak, zincirdeki her bir canlıya düşen enerji miktarına baktığımızda ortaya bir piramit çıkıyor. Üreticiler enerji kaynağı oldukları için piramidin temelini oluştururlar. O yüzden zincirdeki her bir canlıyla birlikte enerji, iş, ısı veya atık yoluyla kaybedilir. Ve sonraki tüketici için az bir enerji kalır. Model besin zincirimiz üretici, birinci, ikinci ve üçüncü tüketiciden meydana geliyor. Şimdi neden dördüncü tüketici ya da nadiren karşımıza çıkan beşinci tüketici bulunmadığını daha iyi anlayabilirsiniz. Çünkü o canlı için pek enerji kalmıyor. Artık onları yiyen ve nüfuslarını kontrol eden dördüncü bir tüketici olmadığı halde okyanusların neden köpek balıkları ile kaplı olmadığını da biliyorsunuz. Bu denli kalabalık bir köpek balığı nüfusunu sürdürmeye yetecek kadar üçüncü tüketici seviyesine yeterli miktarda enerji ulaşamıyor. Her iki besin zincirinde de köpek balıklarının en üstte bulunan tüketicilerden biri olduklarını gördük. Çünkü tıpkı gerçek hayatta bizlerin havuç, et ve her çeşit yemeği yediği gibi hayvanlar da çeşitli şeyler yerler. Mesela fok balıkları da mürekkep balığı ve penguenlerle beslenir. Deniz yosunlarını da balık ve salyangoz yer. Yani diyebiliriz ki aynı ekosistem içinde farklı farklı besin zincirleri bulunur. Bütün bu besin zincirlerini birleştirip bir besin ağı oluşturabiliriz. Besin ağı bir ekosistemdeki tüm besin zincirlerinin toplamı olduğu için ne olup bittiğini daha gerçekçi bir şekilde sunar.
Ne yazık ki insanoğlunun okyanustaki besin ağı üzerinde büyük ve can yakıcı etkileri vardır. Bunlardan biri köpek balığı nüfuslarını yok ederek bıraktığımız etkidir. Köpek balıkları ya çorba yapımında kullanılan yüzgeçleri için avlanırlar ya da ton balığı gibi balıkları yakalamak için atılan ağlara yanlışlıkla yakalanırlar. Biliyor musunuz, her sene yaklaşık 100 milyon köpek balığı katlediliyor. Bu rakam İsviçre, Kanada, Kamboçya, Avustralya ve Zimbabwe ülkeler nüfuslarının toplamından daha fazla. Bu aslında çok kötü bir durum. Çünkü besin zincirimizde de gördüğümüz gibi köpek balıkları en üstteki tüketicilerden biridir. Bu, diğer canlıların sayılarını dengede tutuyorlar demek. Örneğin bütün köpek balıklarını yok edersek, fok balığı sayısı artacak ve onlar da yaşamlarını sürdürebilmek için daha fazla balığa ihtiyaç duyacaklar ve balık nüfusunu tüketecekler. Bu da bütün ekosistemin çökmesi demek. Peki, köpek balıklarını korumak için siz ne yapabilirsiniz? Her ne kadar bizim ülkemizde yaygın olmasa da köpek balığı yüzgeci çorbası sakın içmeyin. İkinci olarak da yan av olarak yanlışlıkla başka balıkların yakalanmadığı yerlerden balıklar tüketmeye çalışın. Asıl tüketicilerin köpek balıkları olduğunu söylemiştik. Ama pek çok açıdan bakıldığında asıl insanlar ana tüketicilerdir. Eğer besin zincirini tahrip etmek istemiyorsak daha bilinçli bir şekilde tüketim yapalım.